Tamam.
Oğlumla çalışıyoruz. Çalış. Çalış çalış. Robota robota. Devam. <laughs> Ya şimdi şöyle oldu. Benim motorun tekeri patlaktı. Onu yaptırmak için Bakırdağ'ına gitmiştim. Gelirken yolda turist arkadaşıyla karşılaştık. O an hava çok soğuktu. Bu şekilde gideceği yolların yüksek ve karlı olduğundan dolayı ben onunla konuşmak istemiştim ama konuşamadım. Sonradan kardeşim arayarak İngilizce bana tercüme etmesini söyledim ve onun sayesinde bu arkadaşla konuştuk. Ve buna gideceği yolların çok soğuk olduğunu anlattığımda ne yapacağını şaşırdı ve benim söylememle misafirlik davetimi kardeşim aracıyla söyleyerekten evime geldi.
Abi.
Şu an evimde misafir. Bizden çok memnun. Ailemden çok memnun. Köyümden çok memnun. Ve köyümdeki komşu arkadaşların çocukları ilgilendikleri için onlardan da çok memnun.
Babasının
Şu an kendisine de telefon aracıyla sorabiliriz memnun olup olmadığını.
Çocuklarım da şey.
Telefon aracılığıyla bu şekilde konuştuk.
We talked about this way through the phone.
Oh yeah, evet.
Max, köyümüzü beğendin mi? Köyümüzün halkını beğendin mi?
Did you like our village of Max? Do you like the people of our village?
I really liked it. I really
Gerçekten çok seviyorum.
It was really unexpected and a big surprise.
Tercümede biraz sorunlar yaşıyoruz da.
Gerçekten beklenmedik ve büyük bir sürprizdi.
People are really hospitable here.
İnsanlar zaten burada misafirperver.
Şimdi bu olayda ben bu arkadaşın bu soğukta vicdanen gitmesine çok üzülüyordum. O yüzden evime misafir ettim. Şu an 7-8 gündür belli misafirim. Biz ondan memnunuz, ondan bizden memnun. Ve bana ara sıra da bizden gördüğü iyiliklerin karşılığında bana gündüzleri, sabahları yardım etmeye çalışıyordu.
I was really happy to meet you under the snow that day.
O gün sizinle kar altında tanıştığıma gerçekten sevindim.
Evet, biz de seninle tanıştığımızda memnun olduk.
Yes, we were glad we met you too.
<laughs>
Anası babası da göçtü değil mi?
Gideceğin yollar senin açık olsun.
The roads you will go to be open.
Mhm.